Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin 73. Mali Genel Kurulu Konya Şeker Merkez Kampüsü'nde gerçekleştirildi. Panko Birlik Genel Başkanı ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Erkoyuncu, Konya modelinin Türkiye'deki kooperatifçilik anlayışına örnek olduğunu vurgularken mali disiplinden yatırımlara kadar pek çok konuda kapsamlı değerlendirmelerde bulundu.
Konya Kooperatifi hakikaten dünyada olduğu gibi ülkemizde de farklı bir kooperatiflik anlayışıyla, ileri, modern bir düşünce tarzıyla çok harika sonuçlar doğurmuştur yaptığı çalışmalarla.
2021 yılı Ekim ayında göreve geldiklerinde şirketin aktif varlıklarının 20,5 milyar lira, toplam borcunun ise 26 milyar lira seviyesinde olduğunu belirten Erkoyuncu, bugün itibariyle şirketin toplam varlığının 103 milyar lirayı aştığını duyurdu ve ekledi.
Bugün 31.12.2024 itibariyle onaylanmış, tescillenmiş bilançoda artı 35 milyar. Değerli arkadaşlar, elbette borç var. Elbette var. Geçmişin borcu. Bugün biz hiç borç artırmadık. Geçmişte dediğim gibi bir talihsizlik yaşanmış, enerjiye girilmiş, o da tepetaklak götürmüş. Enerjinin bize maliyeti ki enerjinin santralin 1,7 milyar dolar. Faiziyle birlikte 2 milyar doları geçti ödenen para. 81 kuruş geri dönmedi bizim bu enerjilerden. 81 kuruş dönmedi geriye.
Panko Birlik Genel Başkanı ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Erkoyuncu, son dönemde gıdaya dayalı yatırımlara hız verdiklerini belirtti. Tork atıştırmalık tesislerinde 6 milyon euroluk yatırım yaptıklarını, bu yatırımla yeni üretim hatlarını devreye aldıklarını ve günlük üretimi 50 ton artırdıklarını vurgulayan Erkoyuncu, biyoetanol tesisi, Seydi Bey Patates Entegre Tesisi, Panogra Et ve Süt Entegre Tesisinde ilave yatırımlarla kapasiteyi artırdıklarını ifade etti. Konya ve Çumra Şeker fabrikalarında üretim sürecini hızlandırmak ve kampanya dönemlerini daha verimli hale getirmek için yapılan teknik yatırımları da anlatan Erkoyuncu, çiftçi ödemelerin zamanında yapıldığının altını çizdi.
Avans takvimini çıkarttım arkadaşlar. Belgeleriyle sundum. Hiç istikrarı bozmamışız. 3, 4. yıl. Hep aynı tarihten bir gün, 3 gün önce vermişiz. Kampanyamız çok uzun. Bunu bir tek yolla aşarız. Hep söyledim. Kapasiteyi artırımla. Biz Konya Şeker, Çumra'daki divizyonun 4000 tonunu getirdik. Kapasitemiz arttı. Bu yılda 12 binleri rahat göreceğiz. Bu 2000 tonluk artış bile bir tek yılda kendini amorti edecek katkı sağlıyor.
Çiftçimizin birikimini korumak için elimizden geleni yapıyoruz. Soma Termik Santrali, Soma için hayati öneme sahip. Bu durumda bilinciyle hareket ediyoruz diyen Ramazan Erkoyuncu, Soma Termik Santrali'nin devredilmesi konusunu oylamaya sundu ve tüm çiftçiler devredilmesi için oy kullandı. Yoğun bir katılım ile gerçekleşen Mali Genel Kurul'da bütün kararlar oy birliğiyle kabul edildi.